Elazığ usulü zeytinyağlı sarı biber dolması. Malzemeler: yarım kilo kadar sarı biber, bir kase pirinç, iki adet soğan, bir domates, iki adet acı ya da tatlı yeşil biber, bir avuç maydanoz, yarım limon, bir çay bardağı doğal zeytinyağı, yeteri kadar su, kuru nane, kuru reyhan, damak tadınıza göre nar ekşisi, bir adet küp şeker ya da bir tatlı kaşığı şeker, tuz, karabiber, toz biber ve azıcık kimyon. Soğan ve biberleri yemeklik olacak şekilde küp küp doğrayalım. Tenceremize doğal zeytinyağımızı bolca ilave edelim ve üzerine soğanlarımızı ekleyip kavuralım. Kavrulan soğanlarımızın üzerine incecik doğradığımız biberlerimizi de ekleyelim. Yeterince kavuralım. Domateslerimizi de küçük küpler halinde doğrayalım. Biberlerimizin baş kısmını çıkaralım. Pirinçlerimizi yıkayıp süzelim. Tenceremize küp doğradığımız domateslerimizi ekleyelim. Karıştıralım. Tenceremize yıkayıp süzdüğümüz pirinçleri de ekleyelim. Biraz karıştıralım. Üzerini geçecek kadar su ekleyelim. Yaklaşık bir kupa kadar su yeterli olacaktır. Sıcak suyumuzu da ilave edelim. Pirinçler diri kalacak şekilde pişirelim. Bu sırada şeker ve tuzumuzu da ekleyelim. Biraz pişmeye bırakalım. Diri kalması önemli iç harcımızın. Maydanozları ince olacak şekilde doğrayalım, kıyalım. Pirinçlerimiz diri hala, suyunu çekti. Şimdi diğer baharatları ekleyelim. Nane, reyhan, nar ekşisi, limon, limon suyu ve maydanozumuzu da ekleyip dinlenmeye bırakalım. Tüm malzemeyi karıştıralım. Baharatlar, yeşillik ve soslarıyla demlemeye bırakalım. Demlenen ve ılıyan iç harcımızı güzelce karıştırıp biberlerimize bir kaşık yardımıyla dolduralım. Biberlerimizi tenceremize dizelim. Ağız kısmına ister domates, ister kendi kapak kısmını kapatabiliriz.
Yarıya gelecek kadar sıcak su dökelim. Kapağı kapalı şekilde yarım saat kadar pişirelim. Kaynayınca kısık ateşte pişirmeyi unutmayalım. Dolmalarımız pişti. Şimdi servis zamanı. Dolmalarımız servise hazır. Afiyet olsun. Elazığ yöresine ait bir lezzet. Zeytinyağlı sarı biber dolması.